İyi günler. Winterthur veya Andelfingen bölgesinde mi yaşıyorsunuz? Öyleyse yaşadığınız yerdeki insanları tanımak, boş zamanlarınızı birlikte geçirmek ve İsviçre'deki yaşamla ilgili sorularınızı yanıtlandırmak ister misiniz? Zürih Kızılhaç'ın Bir Araya Gelme projesi bölgenizi daha iyi tanımanıza, yeni insanlarla tanışmanıza ve Almancanızı geliştirmenize yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Herhangi bir ücret talep edilmemektedir. Proje süreci nasıl işliyor? Haftada bir kez bir gönüllü veya bir aile ile yaklaşık 2 saat görüşeceksiniz. Toplantılar Winterthur ve Andelfingen bölgesinde gerçekleşecek. Gönüllüler bu işi kendi istek ve arzularıyla yapan kişilerdir. Bir araya gelme gönüllüleri bölgede uzun süredir yaşayan kadın, erkek ve ailelerden oluşacaktır. Katılım koşulları nelerdir? Bekar, çift veya aile olmak. Mülteci olarak B veya F oturum iznine sahip olmak. En az 18 yaşında olmak. Yaklaşık A1 seviyesinde Almanca konuşabilmek. Winterthur veya Andelfingen bölgesinde yaşıyor olmak. Çocuk baktığınız, yaşlı olduğunuz veya sağlık sorunlarınız olduğu için çalışamıyor, eğitime erişemiyor olmak ve Almanca'da A2 seviyesine henüz ulaşamamış olmak. Kayıt ve daha fazla bilgi için www.srk-zuerich.ch/come-together-info adresini ziyaret edin. İletişim organizatörleri come-together@srk-zuerich.ch. Telefon numarası 044 388 25 69. WhatsApp 079 485 94 78. Yalnızca mesaj aracılığıyla ulaşılabilmektedir. Lütfen bu bilgiyi Winterthur ve Andelfingen bölgesinde yaşayan tanıdığınız herkesle paylaşın. Teşekkürler.